Evet arkadaşlar, bugün sahte e, sipariş yapıyoruz. Burada ilk önce e, malzemelerimi gösteriyorum. Pup puf, böyle not defteri, tabos kişi falan var. Evet, burada paketi açıyoruz. Çok saçma oldu ama. Evet, açıyoruz. Burada ben üç tane pıt pıttan koymak istedim. Kendi bu arada siparişim bu. Evet, koyuyoruz. Sonra burada bir düşündüm. Sonra krom ile aynadan koymak istedim. Evet ve bir tane glossumuzdan koyuyoruz, pembeli. Sonra burada aslında not defteri koyacaktım. Sonra vazgeçtim, tabu sıkışı koydum. Evet, çok tatlı. Sonra e, not defterinden koyuyorum. E, kapibaralı. Ve son olarak altılı minik rujdan koyuyorum. Bu kadardı. Bay bay.